Hem nasıl kurtardım sizi? Ha? Dua edin yanınızda benim gibi zeki bir insan var. Kafa derler buna, kafa.
Sen ta başta onun çıkmasına izin vermeseydin bunların hiçbiri yaşanmayacaktı.
Ha, motoru da ben mi bozdum? Salih, hadi yine iyisin ha. Benim sayemde kahraman oldu.
Sana gelince kızmadım. Tozkoparan İskender de olsan çocuksun sonuçta. Ama bundan sonra çok daha dikkatli olacağız. Kontrolü kaybetmek üzereyiz. Eğer ikimizden biri yanında yoksa dışarı çıkmak da yok.
Zinhar çıkmam abi.
Ben bakayım. Çocuklar,
Bizim çocuklarmış, gel.
hoş geldiniz.
Sizinle görüşmem gereken bir konu var. Bana bakın yeni çocuklar. Salih diye birisini tanıyor musunuz?
Hayır.
Evet mi, hayır mı?
Hayır hayır, onlar karıştırdı.
Sana sorduk mu Sırık? Sen niye ağlıyorsun?
Bisikletten düştü.
Bisiklet nerede?
Ormanda kaldı.
Yahu çocuklar siz beni deli etmeye mi uğraşıyorsunuz? Sırık sen sus, cevap verme. Sen söyle evladım. Bunların içinde en akıllısı sensin. Seni ilk gördüğümde anladım. Bak ortada çok mühim bir mesele var. Salih Bey'in hayatı tehlikede olabilir. Bu yüzden Salih nerede yaşar söyle. Çocuğunuz benden kaçtı ama Allah'tan bizim çocuklar yolu biliyormuş.
Peki siz kimsiniz?
Efendim bendeniz Taygu Koleji kurucusu ve sahibi Rafet Pala.
Bizim okul yani.
E'si öğrendiğime göre bu çocuğu okula yazdırmamışsınız. Bunun suç olduğunu bilmiyor musunuz?
Fakat ne demişler? İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş. Çok şanslısınız ki karşınıza ben çıktım. Pazartesi gelin çocuğu benim okula yazdırın.
Yani öyle ha deyince de bunun belgesi falan var. Olmaz.
Olur olur, bal gibi olur. Siz yeter ki altınları, yani parayı hazır tutun. Gerisi bende. Pazartesi bekliyorum.
Mümkün değil.
Yok canım, şimdi biz başımızı belaya sok.
İsterseniz gelmeyin. Vallahi polise giderim. Ömrünü çocukların eğitimine adamış bir patron olan yani okul sahibi olarak yemin ederim giderim polise. Bilesiniz. Eğitim şart.
Dedi ve gitti.